Merhaba arkadaşlar. Tekrar merhaba. Biliyorum iki gündür sık videolar atıyorum. Böyle alışkanlığım değil ama saat saat dakika dakika takip ettiğim için kuru. Bu bilgilendirmeyi sizlerle paylaşmak istedim. Bu acil bir paylaşım olabilir. Yani benim için de acil bir paylaşım. Saat 2'den sonra dolar bir kısım daha düşme yapabilir arkadaşlar. Bu kendi benim öngörümdür. Yatırım tavsiyesi değildir. Ha, nedenini soracak olursanız Bakan Nebati bugün saat 2'de bir açıklama yapacak. Dün biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız dolar önüne geçmek için bazı maddeler sunmuştu. Onlardan bir tanesi de kur, yani TL kur bazında yatırım yapılması amacında. O da nasıl olacak? Bankaya gidiyorsunuz dolarla veya Türk parasıyla, bunu kamu bankalarında yapıyorsunuz. Yani devlet bankalarında yapıyorsunuz ilk başta. Gidiyorsunuz, yatırdığın andan itibaren kuru hesaplanıyor. Aylık, 3 aylık veya 1 yıllık olarak hesaplanıyor. Bir ay sonra, yani bir aylık yatırdınız ya, paranızı bir ay sonra çekmeye gittiğinizde o zamanki dolar tekrar hesaplanıyor. Zararınız varsa bunu devlet karşılıyor size. Veya 3 aylık yatırdı, 3 ay sonra gittiğinizde zararınız varsa, yani yatırdığınızdan dolar daha yüksekse, arada bir boşluk varsa onu devlet karşılıyor. Eğer zararınız yoksa, karınız varsa hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani böyle bir madde geçti. Bu güzel bir şey. Yani Türk parası için güzel bir şey. Türkiye için güzel bir şey. Eğer bunu söyledikleri gibi başarabilirlerse dolar çok hızlı vaziyette düşme yapabilir arkadaşlar. Bu yatırım tavsiyesi değildir. Bir Türk olarak tabii iyi bir şey olduğuna inanıyorum. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti yaşıyoruz. Cebimizde dolar olmasın, avro olmasın, Türk parası olsun. Bankamızda Türk parası olsun. Ha, altın olabilir, ona bir şey dediğim yok. Ama şu anda da altına da yatırım yapılacağını zannetmiyorum. Çünkü gerçekten de altınla biraz git gel modunda, ne olur ne olmaz. Tamam arkadaşlar, saat 2'ye dikkat ediyorum ben. Herkese de bol kazançlar mı diyeyim, ne diyeyim anlamadım ki. <laughs> Zarar etmeyelim de. Tamam mı? Öyle diyelim. 2'den sonra bakın, doları takip edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşçakalın.